Arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere göbek salatası yapacağım. Buyurun malzeme listemize geçelim. Salatamıza e, lazım olan malzememiz: bir göbek salatamız var. Top salata da diyoruz ona. Bir demet yazlık turpumuz var. iki adet elmamız var yeşil. dört tane salatalık var. dört tane yumurtamız var. Bir demet soğanımız, bir demet maydanoz, bir demet dereotu, zeytinyağımız var. Sosu için sirke, limon lazım olacak arkadaşlar. Şimdi yapımıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar, benim şurada sebze çeşitli tuzum var. Onu kullanacağım salata için. Birazcık tuz koyacağız salatamıza. Bunu tuzla biraz ovdum arkadaşlar. Beklemeye bırakıyorum şöyle yana. Geçelim malzememize. Yeşil elmamız var. Yeşil elmamızı doğrayacağız. Elmamızı da salatamıza ilave ediyoruz. Şimdi turplarımızı doğrayacağız. Salatamıza ilave edelim. Şimdi soğanımızı doğrayacağız. Soğanımızı ilave edelim. Şimdi maydanozumuz var bir demet. Bir demet dereotumuzu doğruyoruz.
Yeşilliğimizi de salatamıza ilave ediyoruz. Şimdi yumurtalarımızı doğrayacağız. Çok küçük doğramamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi salatamıza ilave edeceğiz. Salatalıklarımızı doğrayacağız en sonunda. Salatalıklarımızı ilave ediyoruz. Şimdi salatamızı kasemize, salata kasemize aldık arkadaşlar. Sosunu koyacağız. Zeytinyağı koyuyorum biraz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz, kullandığınız kadar. Zeytinyağımız var. Sirke koyacağım. Limonumuz var. Yarım limon sıktım ben. Hepsini ilave ediyorum. Tamamdır, salatamız servise hazır. Afiyet olsun herkese.